Ankara Medipol Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültemizde iki bölüm bulunuyor. Biri İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümü, diğeri Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü. İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümümüz Türkçe olarak eğitim veriyor, dört yıllık. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümümüzde yine dört yıllık İngilizce olarak eğitim veriyor. Ankara'da İngilizce eğitim veren sayılı bölümlerden biri. İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümümüzde çevre sorunları, tasarıma nasıl yaklaşılması gerektiği, problem çözme becerileri kazandırdığımız, analitik düşünce öğrettiğimiz bir eğitim süreci yaşıyoruz. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde de hem teorik hem uygulamalı dersler öğrencilerle birlikte yürüyor. Ankara Medipol Üniversitesi ve bölümlerimizi daha yakından tanımak istiyorsanız hepinizi tanıtım günlerimize bekliyoruz.